Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
Türk çocuğu diyor ki, seneler kutlu bana, aylar umutlu bana, her an haykırıyorum Türk'üm ne mutlu bana. Cesaretim candandır, şöhretim dört yandandır. Benim bütün cevherim adındaki kandandır. Tarihten eski yaşım, harpte eğilmez başım, toplar can yoldaşım, Türk dünyaya bir tektir, milletlere ön- örnektir. Türk bir meşalesi asla sönmeyecektir.
yirmi üç Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar tüm yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmiden duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti, bundan yirmi üç Nisan sevindirdi milleti.
Türk oğlu Türk'üm ben. Şanım budur. Türk doğdum ben. Zerrece korkum yoktur. Düşenin dostu, düşmanın kabusu olmaya ant içmişim. Ben o mavi gözlere dönülmez bir söz vermişim. Dilimde marşım, göklerde bayrağım. Hür doğdum ben, hep öyle kalacağım. Bayramımı kutluyorum, sonsuza dek kutlayacağım. Rahat uyu atam, görevimin başındayım.
Sanki her tarafta var bir gün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
İşte budur milletin sıhhatı, sonra parla padişah doğdu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.